Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar. Daha nice güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlarınız olsun. İnşallah Ramazan ayını da böyle layığıyla inşallah yerine getirebilmişizdir. Bu bayramda bizim vallahi çok güzel geçti. Babaannemizdeydik. Şimdi hazırlandık. Anneanneye gidiyoruz. Hadi montlarımızı giyelim.
Evet. Anneanne de çok eğleneceğiz.
Evet, çok eğleneceğiz. 2 gün kalacağız hafta sonu. Pazartesi günü çünkü okul var.
Dur bir şey dur. Kapatma.
Tamam. Ben şöyle koyayım, hem de hazırlanacağız. Montlarımızı giyelim.
Çünkü ben heyecan...
Bakar mısınız şu küçük insana? Şu küçük insana bir bakın. Aşkım benim.
Bana göster, beni göster.
Tamam, sen burada konuş.
Arkadaşlar ben heyecanlıyım çünkü orada basketbol topuyla oynayacağım. Çok heyecanlıyım. İlk defa oynuyorum. Bakalım atışlarım iyi olacak mı? İlk defa oynadığım için biraz çok heyecanlıyım. Ve siz de herkese sevgiler gönderiyoruz.
Hı.
Ve herkesin elinden öpüyoruz. Herkesin iyi bayramlar, sevgiler.
Aferin sana be. Hadi topunu poşete koy. Ben de Sinan'ın saçını bağlıyorum.
Şimdi topumu poşete koyuyorum. Şimdi babam fırını kapatacak.
Heh.
Sonra bizi götürecek ve biz anneanne gidip yarın basketbol oynayacağım.
Giy bakalım.
Ama tek başıma değil tabii. Annem de olacak.
<laughs> Annemin arka bahçesinde babam basket potası almıştı. Çocuklar oynasın diye.
Evet, orada büyüktü, şöyle dönmüştü. Geldi.
Geldi mi?
Geldi. Şimdi arkadaşlar videomuz biraz açık kaldı ama bir şey olmaz. Biz şimdi gidiyoruz. Sinan, aha Sinan da burada. Sinan'ı da göstereyim. Bakın Sinan da burada. Şişko Sinan.
Tamam, hadi koy yere. Ayakkabılarınızı dışarı çıkar.
Arkadaşlar şimdi
Dışarıdaysa giyin. Ben de şu yeleği Burak'a vereceğim.
terlik var. Terlik mi?
Ama çantalarda yer yok, o yüzden giyeceğim.
Spor ayakkabı mı?
Aha, sporlarını giy.
Anneme bu çok yakıştı.
Yakışmadı, aşırı büyük.
Yakıştı da şey olmadı anne.
Baksanıza.
Üstü biraz çok kirli gibi.
Çok büyük. <laughs> Bunu dayına vereceğim. Dayının da zaten. Dayın bunu kendisine almıştı. Ben çok beğenip bunu ben giyerim demiştim. Dayından almıştım. Eve gelince pişman oldum. Şimdi geri götürüyorum.
Of. Anne bu ne abi, bu ne ya? Ben toplayayım bari.
Topla bari.
Sen mi giyeceksin?
Annemle görüşürüz. Biz yine neredeyiz? Biz yine Luna Park'tayız.
Woo! Hava da o kadar soğuk ki bir de bunlara bineceğiz buz gibi. Hazır mısın? Hazır mısın? Bize bugün sıra gelmez. İnanılmaz sıra var.
Bana gelmez artık.
Sana da mı gelmez?
Bana gelmez.
Bir dur be, bir dur ya, yeni başladı ya.
Yeni başladık ya. Bugün yeni başladık, hala şerit atıyorlar.
Çığlık atıyorlarsa niye bilmiyorum.
Sen de atardın.
Ne yapacağım?
Sıcak zaten tamam.
Aşağıya.
Şok eğlence.
<laughs>
O başlıyor. Hadi başlıyor başlıyor.
Başlıyor, başlıyor.
Telefonu bırak.
İyi misin? Oha! Sıraya bakar mısınız? Şuna bineceğiz.
Hadi bak.
Her yer dolu. Ne oldu?
Baksana şuradan geçiyorlar.
Çocuklar inecekse onları alıyorlardır anneciğim.
Çekmiyormuş bizi, ne gülerim ha.
Çıkıyoruz.
Ya abi sırf kas yapıyor.
Bırak. Bırak, sıkıştı.
Ya. Yüreğim acıyor ya.
Hazır mısınız hızlanmaya?
Hayır. Değilim, inşallah bir saat sürer.
Hazırım. Anne aşağı.
Ya.
Anne aşağı düşeceğiz.
Hayır.
Düşeceğiz.
Şaka yaptım tabii.
Oğlum taşıyamıyormuş, ben buradan fırlıyormuşum ya.
Hoppa! Ya sussana be! Sussana.
Anne.
Efendim?
Yavaşla, çok şey. Çok şey.
Talha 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 yüreğim ağrıyor.
Bak birazdan aşağıya uçacağız Talha.
Hazırım.
İneceğiz, hazır mısın?
Değilim değilim Allah aşkına.
Daha çok aşağı ineceğiz.
Oğlum bu kadar hızlı değil lan.
Kanka o ses hiç hoşuma gitmedi benim ha.
Ben buradan çok korkuyorum.
Anne telefon. Anne telefon düşmez.
Allah. Nasıl Talha?
Kim kaydı?
Hala telefon diyor ya.
Gömlek o. He düştüm daha.
Burcu buna binecek. Bak bekliyor orada. Bakar mısınız ya? Kafayı yemişler. Ben Talha'yı bindirdim geldim. Burcu ikinciye biniyormuş. Ah. Allah. Nasıldı?
İki defa bindim.
Evet öyleymiş. Sen çılgınsın ya. Şunun işim de burada. Sen deli misin ikinciye?
İki defa. Şimdi daha iyi.
Oha.
360'tan daha iyi.
Allah Allah.
Hiç mide bulantısı yok.
Şaka yapıyorsun.
Başın da dönmüyor.
Ben diyorum insanlar böyle böyle
Bir dakika dursana şurada.
Ben böyle.
Ya. Allah. Çifte bayramlar. Bugün 23 Nisan.
Ve benim gösterim var.
<laughs> Evet, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız hepinizin kutlu olsun. Biz hala annemdeyiz. Bu akşam geçeceğiz. Yarın da Talha'nın gösterisi var. Değil mi aşkım? Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs>
Evet ama heyecanlı değilim.
Şimdi biz bir caddeye ineceğiz bakalım. Ortamı bir koklayalım. Bugün bayram olduğu için belki kutlamalar falan olabilir. Gerçi akşam olur büyük ihtimalle ama biz kalamayacağız. Şimdi parka gidelim. Talha topunu falan oynasın. Değil mi aşkım?
Evet. Şimdi size topumu göstereyim mi?
Göster. Burada bir bayram çocuğu daha var.
Bakın benim basketbol top, biz top almak istemedik, basketbol topunu aldık.
<laughs> Aynen. Talha bu ara basketbola sardı.
Çok güzel. Ne dediğini duymadım diyecektim.
Bir dakika atlama.
Araba geçmiyor.
Bak topun peşinden koşmaman gerektiğini söylemiştim sana ama.
Ama patlarsa çok iyi.
Araba çarparsa sana daha mı iyi? Allah korusun. Bırak topun patlasın, yenisi alınır.
Ama size paran gitsin istemiyorum.
Bu da benim parama taktı ya. <laughs> Bu da benim parama taktı ya. Sana ne ya benim paramdan? Var ki aldım.
Çok az param var. Kumbarandaki bütün paralar senin olur.
Var ki aldım.
Benim paramı aldım.
Bana bazen cüzdanıma bakıyor. Bazen nakit olmuyor cüzdanımda. Talha gidiyor kumbarasından bana para çıkartıyor. <laughs> Ya senin paran bitmiş, al senin paran olsun diye.
Bu ne lan?
Çok düşüncelidir.
Sen ölecek misin?
Hadi parka gidelim. Aa, Burcuk da geldi.
Talha. Ağzına da simit. Allah seni versin.
<laughs> Herkes fotoğraf çekiyor her yerde.
Anneanne. Anneanne. Ama
Yeme bir dakika. <laughs>
Bir de ağacın arkasına geç.
Tam gülerken yakaladım.
Yakaladın mı?
Bir de köpeğe kadar yerleşiyor. Ağacın arkasına geç. Ağacın arkasına. Ha, kafan gözüksün.
Ağacın arasına otursun öyle çek.
Ha, oradan bak şimdi. Bak oradan. Güzel bak güzel.
Güzel poz ver.
Otursan oraya çıkıp. Aferin sana. Aferin sana. Ay ay. Allah'ım bu kadar yakışıklılık olur mu ya? Şapşal.
<laughs> Bir daha yapsana. Ya yavrum benim. Kaşık adamım ya. Bak bak.
Vululu. Vululu. Vululu.
Onu da düğmele.
Böyle bir şey olabilir. Sehpa kayar düşersin. Dondun gene bak, dondu gene bak. Sinoş. Sinoş diyorum. Bir bacak havada kaldı ya. Sinoş. Sinan. Öyle mi kalacaksın leylek gibi? He? Bak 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 sen hallere hallere.
Tırmanırken mi yakalandı?
Evet. Tırmanırken yakalandı. Tek bacağını kaldırmış, öbürünü de kaldırıyordu. Sehpanın tekerlekleri kayacak bir anda. Sinoş. Hadi gel. Sinoş. Zaten kitaplarımı döktün.
Parmaklarını soktu gözüne.
Senin sesini duydu ya.
Hadi gel. Hadi gel, anneanneden özür dileyelim.
Yakalandı.
Gel.
Yaramazlık yaparken yakalandı.
Gel.
Gel aşkım gel.
Gel.
Gel. Ama kayıp düşersin diye.
Gel. Gel. Ayağını indir. Ayağını indir.
Kayıp düşersin diye.
Biz eve geldik çoktan ve aslında direkt sizi şu an hiç uzatmadan Talha'nın 23 Nisan gösterisine ışınlıyorum. Hop, yine geldiniz. Ben aynı yerdeyim. <laughs> Çünkü meşhur Büşra'nın video kopuklukları. Ya bu gerçekten artık bahane olsun istemiyorum ama maalesef öyle. Telefonla çektiğim için işlerim çok zorlaşıyor. Yani kamerayı açıp böyle bir kenara koyup çekebiliyorsunuz ama telefondan çekerken sürekli işte yanınızda sizi biri çekmesi gerekiyor. O yüzden de çok sıkıntı yaşıyorum. Telefondan başka çünkü benim ajans işlerim oluyor, reklam tanıtım işlerim oluyor. Yani telefondan ben çok yoğun oluyorum. O yüzden de kopukluklar oluyor. Ama biz mesela 23 Nisan gösterisinden sonra işte yemeğe gittik. Oradan oyun parkına gittik. Hepsinin videoları var. Ama bu video hep çığlık çığlığa oldu. Luna Park'a gittik. Yine işte gösterisi mösterisi falan. Ne oluyor ya? Çığlık çığlığa diyorum. Hala devam ediyor çığlık. Neden bağırıyorsun? <laughs> O yüzden oraları hiç eklemedim. Çünkü yeterince bence başınızı ağrıtacağız. Benim meşhur Luna Park çığlıklarım yine bu videoda var. <laughs> Ama dediğim gibi yani bu çekim işleri, yani kamera alacağım. Şöyle bir iki reklamda daha oynarsam <laughs> kamera alacağım büyük ihtimalle. Ben bekledikçe de fiyatları artıyor. Bu arada reklam demişken yine bir iş var. Geldi, onun tanıtım videosunu çektim. Ama olur mu bilmiyorum. İnşallah olur, dua edin. LC Waikiki reklamı. İnşallah olur. Normalde 40 yaşlarında bir kadın arıyorlar. Ama menajerim işte dedi ki 29 yaşında olur mu? Bakalım, oyunu çektik. Kabul ederlerse inşallah biraz şansı olacak. Çünkü istedikleri kriter işte daha olgun bir kadın. 40 yaşında bir kadın. Bakalım inşallah nasipse kısmetse olur. Hatta isterseniz şöyle bir oynadığım deneme çekiminde şöyle bir götüreyim sizi, bir izleyin bakayım. Canım benim, ne kadar güzel olmuşsun. Çok yakışmış. Gerçekten bayıldım. Harika görünüyorsun. Ah, mutlu yıllar. Nasıl, beğendiniz mi? <laughs> Ya böyle birilerini izletirken de ben çok utanıyorum. Çünkü bu böyle kameraya karşı sadece size söylenen replikleri söylediğiniz bir kısa tanıtım videosu oluyor. Bunu müşteriye yolluyorlar ve beğenirlerse seçiliyorsunuz. İnşallah seçilirim. Benim için dua edin. Videomu buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.